Merhaba arkadaşlar. Burası Cuma'nın Cuma'nın bit pazarı. Targovishte diye geçiyor. Burası. O kadar büyük değil. Şumen kadar büyük değil. Ama Omurtak'tan daha büyük bir e, pazar. Şurada laptopları görüyorsunuz. Pazar yeni açılıyor. Sabah vakti olduğu için. Şurada laptoplar var. Bakalım neler var. İlginç. Evet, i üç, i yedi işlemcili laptoplar. Bir radyo tutmuş arkadaş. Bakayım.
Kaça para var? Laptoplar.
kırk, kırk, kırk ile altmış lira fiyatı var e, laptopların. Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Salikot ama. <laughs>
Böyle antikavari şeyler satanlar da var.
Ay var usta içeceği var bu.
Ah, evet, şimdi oldu.
Ben tanıyorum.
Ben ne tanımıyorum?
Nerede o da isim o?
Ürünler burada.
Öyle olmasın Cebaci'nin çocuğu.
Aa. Metin'in çocuğu.
Şevkiye abla bu. Bizim merhaba yenge. Şöyle ilginç ürünler var tezgahta. Balık işte motorları falan. Balıkçılık malzemeleri satıyorlar. Şurada antika eski malzemeler var. Ben de televizyon, radyo tarzı şeyler bakıyorum. Henüz bulamadım. Şimdi şu ürünlerin arasında bir telsiz cihazı çıkma olasılığı var. Aa, var, karşıda bir şeyler var yani. Kamp malzemeleri var, klima var. Radyo, müzik seti var ama fena değil. Bakın herkes Türkçe konuşuyor. Yarım Bulgarca neden orada değil. Burada böyle ilginç ürünler var.
Tencere kapak всичко има.
Kulaklıklar var.
Sen yani.
Amfikol'un.
Yerimi satacaksın zaten ya.
Bak satıcılar <laughs> kendi aralarında bile konuşuyor. Şimdi yeni ürün bakıyorum. Yeni açmaya çalışanlar var. Açanlar var. Sabah saat yedi şu anda. Şöyle. Karşısı hep bit pazarı buralar. Şöyle ürünler. I P kamera var burada. Balık tutma kamış cihazları var. Burada benim ilgimi çekebilecek ürünler olabilir. Bakın iPad kalemi var sıfır. I P kamerayı birileri yeni, yeni açıyor buraları. Şu an hareket halindeyim. Şurada kebap mebap pişiriliyor. Arkaya tuvalet filan yapılmış. Bunun arkasında tuvalet var. Yani ihtiyaç gidermek için. Bakın şimdi i üç işlemci. Laptop. Aa, kanun var. Kanun herhalde. Onun gibi bir şey. Hint, Hint işi de olabilir. Ha bak hakiki e, seyyar klima. Oyuncak değil yani. Ger- gerçek klima bu. Şöyle fritözler yeni nesil. Air fryer de değil. Robot e, süpürge. Bu kaliteli bir süpürgeye benziyor. Şu aletlere bakıyoruz. Daha yeni açıyorlar. Ne alırsan on lira mı? Ne diyor? Şimdi ama tabii bilemeyiz. Televizyon, monitör, bilgisayar. İşte karışık şeyler var. Burada elektrikli bisikletler var. Fiyatları aslında Türkiye'ye göre uygun ama şöyle bir şey var.
Ей, дай го спема, бре.
Şöyle bir durum var. Burada asıl problem e, bize pahalı geliyor. Yani aslında o ürün yetmiş seksen bin liralık Bosch'un bisikleti. Belki daha fazla. Adam bunu bize göre yani on bin liraya satmış oluyor ama biz on bin liraya veya on beş bin liraya yeni sıfır şey alıyoruz. Bafang motor alıyoruz. Ama aralarında teknoloji farkı var tabii. Yeni ürünler bunlar. Amazon, Amazon'un malları bunlar şu an. Philips tıraş makinesi var. Mesela.
Oyuncak şun. Biraz ilginç. Bisiklet ışık şeyi. Amazon'un malzemeleri konmuş. Burada bisiklet, bakın elektrikli bisiklet var burada. Ha, yok değilmiş. E, arkadaki büyük bayağı iki yüz üç yüz wattın üstünde. Şuradaki elektrikli bisikletler. Bunlar ilk çıkanlar tahmin ediyorum. Şurada laptoplar var. Buradaki esnaf tabii bir kısmı birbirini tanıyor. i üç, i beş, i yedi işlemcili laptoplar mevcut. Sıfır kutusunda ürünler var. Tabii sormak lazım fiyatları. Ya Türkiye'ye göre daha uygun, Avrupa malları daha çok. Şuraya bakın, bir her taraf bit pazarı. Ha, ben bu adamdan alışveriş yapmıştım. Aha, altın arama aleti çalışıyor. Evet. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar dolu. İnsanlar tabii saat yedide kalkmış. Eğlence. Burada kadın sayısı fazla. Bakın ee, bunlar porselen bebek. elli altmış yaşındalar. Şurada matkap tarzı şeyler var. Pişirme aletleri daha çok. Ya ev fiyatları mesela şu ekmek yapma makinesinin fiyatı on leva, on beş leva fiyat çalışıyor çoğunlukla. Avrupa'dan gelme mal oldukları için çalışıyor. Şimdi gelelim bu taraflar. Şu kutuların içinde çok dehşet ürünler çıkabiliyor. Şu bebekler benim ilgi alanım çünkü bunlar para ediyor. Bak burada şey ürünleri var. Ah, gelelim. Karakter bebek var var. Şurada antika işte dekorasyon ürünleri daha fazla. Bıçak, bisiklet. İşte gördüğünüz gibi ürünler çok.
Yani Shakespeare, bunların hastaları vardır. Hibrit bisiklet. Bakın bu şu, şu Hollanda malı olduğunu garanti ederim. Şurada insanlar, kuzular, bilmem neler var. Şu taş, ama bunun pervanesi var, rüzgarla kendi dönüyor. Pervanesi kayıp yani, üstte tah ahşaptan. Hollanda malı malzemedir. Demek ki bu kişi Hollanda'dan gelmiş. O çıkıyor ortaya. Yani kişilerin malları nereden aldığını algılayabiliyorsunuz. Bunlar Türkiye'den gelme yastık tarzı şeyler. Şöyle antika ürünler var ha. Yani antika derken aksesuar olarak dikkat çekici. Bunlar da neye yarar bunu bilemeyeceğim. Ha, yeri yer düzeltmeye çalışan bir alet. Karşır. Şu taş motorları, Xbox'ın kolları var. Şimdi buralara baktık az önce. Yani hızla ancak bu kadar gösterebilirim arkadaşlar. Klima demiştim ya, geçtik buradan. İşte böyle. Yağmur yağdığı için dün akşam böyle. Telsiz cihazı var Motorola. İkili satılıyor. Hatta üç tane var galiba. Yedek pilleri de var ama bu P M R cihaz yani çok. Bakın Core i beş işlemcili bir laptop. yüzde doksan sağlamdır. Oyun bilgisayarı olduğu belli çünkü oyun ekran kartı var. Böyle elektronik hard disk var orada mesela. bir terabayt vardır, yeni nesil ol-, olduğu için bir terabayt olabilir. Hala bakınıyorum, G P S'ler var. Balık oltası. Hala kendime göre bir şey göremedim arkadaşlar. Bu kadından daha önce uygun fiyata bir şeyler almıştım. Sağlam çıkmıştı. Şu boyun masaj aleti. Bakayım. Şimdi Evet, Silvercrest'in tıraş makinesi. Mühler marka. Oyuncaklar falan var. Ölçü aleti var ama ucuz, Çin işi. Buradaki ürünlerin hepsi anladığım kadar Çin işi bu taraftakiler. Şu tarafta Çin işi. Bunlar AliExpress'ten, Amazon'dan geri dönen mallar arkadaşlar. Ben burada telsiz cihazı buldum ve aldım, çalışıyor. Ha ne farkı vardı? Pili çalışmıyordu sadece. Buradan telsiz alıcısı aldım. Bilginiz olsun. Bunlar hep Çin işi arkadaşlar. AliExpress'ten dönen mallar bunlar. AliExpress'ten mesela siz bir e, diyelim Avrupa'da bunun misli var. Beğenmediniz, geri iade ediyorsunuz. Avrupa'ya geri dönüyor. Avrupa'da bu ürünler e, böyle kişilere ihaleyle satılıyor. A- arızalı, yani müşterinin beğenmemiş olduğu, iade etmiş olduğu AliExpress ürünleriydi onlar. Gördüğünüz. Ayakkabı falan. Burada ilginç ürünler var. Burada bir radyo bulabilsek. Araba fanı var. Şöyle Hello Kitty'li bir şeyler var. Şöyle. Müzik setleri filan işte, neyse.
yirmi lira.
Dediğim gibi burada Türkçe geçerli dil olarak. Bulabildin mi bir şey?
İki laptop aldım.
Güzel. Arkadaş laptop topluyor ve satıyor. Yani onun işi o. Biz tanışıyoruz tabii burada çoğu esnafla tanışıyoruz. Gidip geldiğimiz için ve kendi semtimize yakın kişiler oldukları için böyle
O dayı da bu ne? Bu ne dayı? Gel ya söyleyeyim bakayım ne o? Sen gör, sen gör.
kumpas var.
Abi sen ne yapıyorsun bana?
Bakınayım ne var ne yok.
Bak ne zaman? Topunu satacağım sana bari. Bu yeni.
Ama lazım değil var, sağ ol.
Niye çizildi ama canım?
Bakacağım bak. Bakarız bakarız.
Görüyorsunuz Türkçe konuşma olayı var. Bunlar Çin'den gelen ürünler. Şurada antika bazlı. Yine.
Aga gidiyor ne Malatya gitmesi. O bırakmış onun şeylerini, ne güzel şeyleri, ka- kaset kaset şeyini bırakmış onu. Te, bu vakumun zararını unutmuş. Bokları unutmuş benim çocuğum.
Yani güzel bir fotoğraf makinesi var Nikon'un, görüyorsunuz orada. Ultra zoom. Acaba P, P serisi değildir herhalde ya. Şimdi kendim için de bakacağım. Ben sizin için bakım yapıyorum. Hani nikel kadmiyum piller var. Kullanılmamış hazır. Şurada Elvis Presley'nin orijinal güzel siyah beyaz fotoğrafı var. Biraz al, şey yani antika ürünler. Gaz, gaz bunlar şey gazdan korunma işte. Ha bakın Shakespeare. Evet o Shakespeare dam ama kolları kırık. Yani kaliteli ürünler var ama bazıları tabii tamamen mükemmel değil. Radyo var bir tane ama marka değil. Bugün yani Sony, J V C, Panasonic bulamadım arkadaşlar. Bunlar çapalama makinesi. Böyle aslında bahçenize ekmek kesme makinesi, araba aynası var. Ayakkabılar falan var. Orada bir scooter var. O elektrikli büyük ihtimalle. Böyle bir pazar. Evet, sıfır kot pantolonlar. Belki büyük, büyük ihtimalle Türkiye'den gelme olabilir. Şurada da ızgara mızgara kokusu geliyor. <laughs> Tamam, şimdilik son veriyorum.
Hep kapıya.